Arkadaşlar Cansel hakkında, Cansel bu eve ilk girdiğinde e, olmayan arkadaşlarımız vardı da yorumlarınız hoşuma gitti. Yani bir babanın hoşuna gidecek yorumlar yaptınız. O konuda teşekkür ederim.
İçimizden geleni söylemiştik.
Rica ederiz.
Ondan sonra yani zaten bizi ilgilendiren kısım bu bir bayrak yarışıdır. Şimdi bayrağı kime vereceğin önemlidir burada.
Evet.
Değil mi? Doğru.
Yani bir nevi Cansel e, hayattaki eşini arasa bile e, ona kendi tarzında, kendi ruhunda, benim kendi özelliklerimi taşıyabilecek ya da her baba bunu ister. Kendisi gibi kızına bakabilecek, koruyup kollayabilecek bir damat ister zaten. Demin orada ya, şey yarım kaldı lafım. Hani buranın güzelliği kızın yirmi yaşındakini yirmi yaşındayken işte bir adayı getirdi. Baba ben bununla evleneceğim. Allah hepimiz şok olurdu değil mi?
Tabii.
Yani siz ileride siz de baba olacaksınız. Baba olanlar bilir. Bu yarışmanın şeyi, güzelliği orada. Önceden biz de tanıyoruz.
Evet.
Tartıp biçebiliyoruz. Yorum yapabiliyoruz. Ana yorum onundur. Çünkü onun hayatıdır. Ama bu bir şeydir, çemberdir. Bir sonraki çember de biziz. Bir sonraki çemberi de halledecek kişi biziz çünkü onu o halledemez.
Aynen öyle.
Tecrübeleri yok.
Tabii.
Kendisine ait olan kısımları o bitirdikten sonra bize geliyor sıra zaten.
Muhakkak.
Onu da biz burada önceden görüyoruz. Yani boşuna yorulmamış oluyoruz.
Peki bizim damat adaylarından var mı sizin aklınızda olan şimdiye kadar beğendiğiniz bir karakter?
Ya da bunu söylemek ister misiniz şu an? Öyle
E ne bileyim, soru
Şimdi
biraz daha
soruyoruz.
şöyle bir şey
<laughs>
yumuşatalım.
var.
Karakter olarak söyledim.
Veya tanımak istediğiniz, bilmediğiniz yönleri, sormak istediğiniz bir şeyler varsa bize.
Karakter olarak soralım.
E, tabii bizim de kendimize göre fikirlerimiz var. Ee, Tankut Bey ile Murat Bey'i ayıralım <laughs> bu olayda.
Bizi, evet, bizi dışarı çıkartalım.
<laughs> Neden? E, çünkü onlar bir baba, yaş.
Yaş. Öyle.
Şöyle bir kuralım yoktur. Benim kendi fikrimdir bu. Bir yirmi yaşındaki kız e, evlenecek çağdadır. Eşini kendi seçebilir. Bunun yaşı maşı olmaz. O ayrı. Ama bana çok ters.
Aile yapısıyla alakalı bir şey.
Yok, bana da ters.
Evet.
Bana da ters Hasan Bey. Çünkü yani benim tecrübemle Cansel'in tecrübesi bir olamaz.
Tabii ki de. Tabii ki de. O söylediklerinizi ben biliyorum.
Olamaz yani.
Bir, bir ara bir şey söylemiştiniz. Yani ben tecrübelerimi kullanmak istemem falan filan. Yani genç adaylara.
Öyle ama doğru şimdi.
E, onlar olumlu şeyler. Olumlu şeyleri görüyoruz. E, abi olarak yaklaşıldığı zaman da hoşumuza gidiyor.
Ayrı.
Bir yerde herkes aynı şekilde yaklaşmak zorunda değil.
Her zaman.
Hakkı olabilir ama burada işte karakter devreye giriyor.
Ee, ilk geldiğim günden beri ben Cansel ve Ceyda vardı aklımda. E, Cansel'le de konuştuk. E, dün de sohbet etme imkanını yakaladık. İnanılmaz e, değerleri olan bir kız. Onun yüreğinin güzelliğini, o yüreğinin sıcaklığını ben e, hissederek gördüm yani. Ve gerçekten duygularımda da sonuna kadar emin oldum. E, yani inanılmaz bir kız yetiştirmişsiniz. E, buradan sizi gerçekten takdir ediyorum.
Cansel, Cansel şeydir ya, ben şimdi Cansel'i gönderirim. Bu işe Amerika'ya da gitse. Gider bir şekilde işini halleder, geri döner. <laughs> Öyle bir yapısı var onun.
Aynen.
Bir gün şey oldu. Şimdi cici annesi var. <laughs> Şimdi benim ikinci evliliğim. Cansel'in annesinden ayrıldıktan
Allah mesut etsin.
Olabilir.
sonra e,
Yok canım.
Allah mutluluğunuzu daim etsin.
yani anlaşamadık, ayrıldık. Yani farklı insanlardık, ayrıldık. İşin diğer kısımları önemli değil. Şimdi aynı evde yaşıyoruz. Ben evlendikten sonra Cansel, ben, işte Ferah Hanım, benim eşim.
Hı hı.
Cansel okula gidiyor. Ben de okula gidiyorum. Ferah Hanım da işe gidiyor. Şimdi akşam evde olduğunu biliyoruz. Cansel hepimizden önce çıkıyor şimdi. O gün e, Cansel uyuyakalmış. Bu bir. İkincisi, o uyuyakalınca Ferah Hanım kapıyı kilitlemiş çıkmış.
Aa.
Eyvah.
O gitmiştir diye. Odasını da açmamış, kapısı da açık değildi. Şimdi bir üçüncü şey, kontürü de bitiyor.
Eyvah.
Beni de arayamıyor. Beni arasa bilgi vereceğim Ferah Hanım'a. Git kapıyı aç, içeride kalmış diyeceğim. Beni de arayamıyor. Ondan sonra e, kapıyı açamıyor.
Eyvah.
Anahtarı da anneannesinde unutmuş. Bakın bu dört şey birleşince ancak bu olay oluyor.
Oh oh. Oh oh. Bütün aksilikler üst üste geliyor yani.
<laughs> Şimdi bu dört şey birleştiği halde Cansel beni arayamıyor.
Rahatsız zaten söz ediyor.
Kapıyı açamıyor. E, birinci kattayız biz. Katta biraz yüksek. üç dört metrelik falan bir yer. Sen tut, çarşafları birleştir, <laughs> balkon demirine bağla, oradan aşağı in ve
Yok artık. Yok artık.
Yeşil,
git.
Helal. Helal olsun.
Yeşilçam filmlerinde olurdu ya.
Ondan sonra tabii diğer şeyleri tamamlıyor.
Şey peri masalı gibi.
Ee, baba arıyor, böyle böyle yaptım diyor. Ya kızım dedim, tamam anladım ama sen git dedim, biz ulaşamıyoruz, o çarşafı geri al. Bu sefer insanlar tersini düşünür.
Yukarı çıkan bak.
Hani buradan hırsız mı girdi diye düşünür diye.
Yoksa kız kaçtı.
<laughs> Yani onu al dedim. Neyse o sorunu da hallettik. Böyle bir yapısı vardır.
O da pratik zeka, cesaret gerektiriyor.
Aynen.
Herkesin aklına da gelmez.
Ama Cansel tabii hırçındır.
E, sinirlidir.
Dominant bir yapısı var.
Evet. E,
Ama yerine göre yani. Aslında sakin, sakin.
yerine göre aslında çok üzerine gittiğin zaman onu kesinlikle gösterir.
Evet.
Parçalar yani adeta öyledir. Ee, tabii baba kız arasında da sürtüşmeler olur. Ben onu tanıdığım için bir önce üzerindeki o çakıl taşları derim ben ona. <laughs> Temizlerim. Ondan sonra özüne ulaşıp. Özüne ulaştığın zaman da tadından yenmez öyle bir yavru.
Pırlanta. Doğru.
Maşallah.
Yani ondan dolayı yani o konularda kızımla gurur duyuyorum.
Doğru.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.